Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. İnternet üzerinden satın aldığımız telefonumuzu sizin de gördüğünüz gibi daha yeni açıyoruz. Kargodan bugün geldi. Cihazı bu şekilde güzelce paketlemişler. Herhangi bir zarar görmemiş kutu. Şimdi bir açalım. Evet, kutunun üstündeki ambalajı açtık. Bu şekilde kutu. Xiaomi Türkiye garantili diye üstünde bir amblem var. KVK garanti belgesi var üstünde. Bu şekilde barkodları. Şimdi açılıma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Sizinle birlikte açıyorum ben de ilk defa. Telefonumuz burada. Evet. Bandrolleri üstünde. IMEI numarası. Evet, neden Poco X3? Neden bunu tercih ettim? Üzerinde de gördüğünüz gibi Snapdragon 732G olan 732G işlemci var üstünde. 120 Hz 6.67 inç Full HD ekranı mevcut. 120 Hz özellikle dikkat çekilmesi gereken bir yer. Yenileme hızı. Bataryası tatmin edici şekilde. Bununla birlikte piyasada şu an internette bolca videosu da mevcut zaten. Çok tercih edilen bir makine. Tam bir fiyat performans canavarı diyebiliriz. Kutunun içinden telefon çıkıyor. Gördüğünüz gibi C USB tip dediğimiz adaptör, kablosu.
Ve bir adet çok çok hoşuma giden bir durum. Antibakteriyel dedikleri bir kılıf. Gördüğünüz gibi antibakteriyel kılıf. Yani bu cihazı aldığınızda herhangi bir kılıf almanıza gerek olmuyor. Benim açımdan tek eksik kulaklık oldu. Kulaklığımız eksik. Ama olsun. Onun da Xiaomi'nin gene AirDot diye adlandırdığı kulaklıklardan, Bluetooth kulaklardan sipariş verdim. O henüz gelmedi. Geldiğinde onun da kutu açılımını birlikte yaparız. Şimdi cihazı bir aktif hale getireyim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Evet arkadaşlar, cihazın ambalajını söktük. Şimdi açacağız. Güzel bir mavisi var. Açacağız ve aktif hale getireceğiz. Evet. MIUI 12 mevcut arayüz olarak. Dilimizi seçtik. Evet, iki tane tema seçeneği sundu. Klasik ve sınırsız diye. Ben klasik olanı seçiyorum. Kurulum tamamlandı. Cihazla ilgili performans videoları çekeceğiz. Arkadaşlarla beraber en çok merak edilen şu an piyasada PUBG performansı olduğu için PUBG performanslarını da çekeceğiz. Sizlerle tekrar tekrar paylaşacağım arkadaşlar.
Evet, şu an itibariyle açıldı. Geçiş hızını görebiliyorsunuz. 120 Hz'in güzelliği. Bakın ne kadar hızlı ve akıcı. Cihaz 128 GB hafızaya sahip. 6 GB RAM var. Gayet hızlı ve akıcı. Gördüğünüz gibi. Bu arada yüklü oyunlar var. Bazı uygulamalar yüklü. Trendyol bile yüklemişler. Yüklü bir şekilde geliyor bakın. Bazı uygulamalar var. Evet, bu şekilde arkadaşlar şimdilik. Sürçülisan ettiysek affola. Bu sektörde diyelim. İlk videomuzdu. Umarım bundan sonra daha güzel işlerle karşınıza geleceğiz. Bu bir ilkti diyelim. Yine de abone olmayı, destek olmayı lütfen benden esirgemeyin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.